Efendim merhabalar. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Mart ayının son günündeyiz. Ve bugün dün yağan kar, bugün de yağdı. Ee, Mart ayını karla kapatıyoruz artık. Yani karlı bir veda oluyor Mart ayına. Şu an Kent Park'ta çekim yapmaya başladım. Kent Park'ı kısaca göstereyim. Buradan ee, terminale kadar bir yürüyüş olacak. Hafif de kar yağıyor bu arada. Bakalım durum ne? Hem de bir Ramazan günü değil mi? Evet, şimdi yürüyüşe başladık. Şu inşaat alanında biliyorsunuz eskiden diş, diş hastanesi vardı. Sonra özel okula çevrildi. Şimdi de burası tamamen satın alındıktan sonra farklı bir mekan yapılacak. Şöyle göstereyim. Burada yürüyüş alanı biraz daralıyor. Sol tarafta da Millet Bahçesi yapımı devam ediyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayırlı iftarlar.
Kolay gelsin Erol Bey.
Teşekkürler. Bir merhaba diyelim. Nasıl?
İyiyim, siz nasılsınız? Merhabalar. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir de ismini söyle, söylersen arkadaşlar.
İsmim Fatih.
Fatih.
Heh.
Teşekkür ederim Fatih.
Hadi rica ederim.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, hayırlı iftarlar.
Sağ olasın. Sağ ol. Fatih, görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Hadi kendinize bakın.
Hayırlı iftarlar.
İyi iftarlar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ ol. Evet, Fatih kardeşimize de merhaba dedikten sonra şimdi yolumuza devam edelim. Söylediğim gibi Millet Bahçesi yapımı devam ediyor. Ee, buradan fazla görüntü vermeyeceğim. Daha sonra burası için ayrıca geleceğim ve kayıt yapacağım inşallah.
Tarım Kredi Kooperatifinin yanından geçtik. Şu sağdaki bölüm ise evet, Fatma Temel Turhan Bilim ve Sanat Merkezi efendim burası da. Yetenekli öğrencilerimiz burada eğitim görüyor. Hemen yan tarafında da ortaokulu görüyorsunuz. Ve valilik. Evet, saat şu an e, altı civarı. Bir saat sonra ezan okunacak. Yozgat için iftar vakti olacak. Biraz da soğuk olduğu için galiba bu saatte buralarda kimseleri göremiyoruz. Evet, Fatma Temel Turhan Ortaokulu. Şurada bir e, çeşme var. Buradan da Yozgatlı vatandaşlar evlerine su götürüyorlar. Hepimiz öyle. Ara sıra ben de buraya gelirim. Su alırım ama daha çok Fatih Mahallesi'nde bir erkekli çeşmesi var. Ben oradan su götürüyorum evime. Gayet yumuşak. Yozgat Valiliği. Efendim tam da valiliğin önünden geçerken e, Yozgat Valisi Sayın Ziya Polat, biliyorsunuz depremin ilk gününden itibaren Hatay Hassa'da yaraları sarmak için canla başla çalışıyor. Gerçekten bir Yozgatlı olarak e, kendisini de Yozgatlı olarak görüyorum ben. Gurur duyuyorum. Allah yardımcıları olsun Sayın Valimizin ve ekibinin.
Bir arkadaş geliyor da merhaba diyeyim. Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın? Pideyi almışsın, eve doğru gidiyorsun herhalde.
Evet.
Orucunu açacaksın herhalde.
Evet öyle.
İsmin nedir?
İsmim Bedirhan.
Efendim?
Bedirhan. Selam herkese, başka bir yere geçiyorum.
Herkese nerelisin sen?
Ben Yozgatlıyım burayı. Hı, merkezindeyim.
Merkezinden yani, köyün yok.
Yok, köyüm yok.
Anladım. Tamam, bunu yayınlayacağım. İzin var değil mi?
Tabii tabii. Kanalın adını öğrensem.
Erdoğan Budak.
Erdoğan Budak.
Hı hı.
Tamamdır. İyi günler.
Tamam, hadi hayırlı iftarlar. Görüşürüz. Evet, bulunduğumuz yerden Yozgat manzarası bu şekilde. Bir arkadaşımıza hemen bir merhaba diyelim. Telefonla konuşuyor ama e, pide röportaj, evet şu an cansız yayındayız ama sonra yayınlayacağım.
Röportaj mı? Tamam, yapalım. Tamamdır.
Telefonu kapatmama sıkıntı olmadı inşallah.
Yok yok, olmaz Erdoğan yapalım. Sıkıntı yok, ben de eve gidiyordum.
Oo, beni de tanıyorsun. <laughs> e, pideyi almışsın herhalde.
<laughs> Aynen, pideyi aldık, evimize gidiyoruz.
İftara da bir saat var.
Evet, sıcak pidemizi aldık.
Sıcak, vallahi sıcak sıcakmış.
Ramazan'ın coşkusu Yozgat'ta tam hız yaşanıyor. Devam ediyor.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Çok güzel.
Ee,
Farklı bir mesajın var mıdır böyle işte hem soğuk bir taraftan hem Ramazan?
yani ilk defa yaşıyorum ben de.
Öyle mi?
Kışın denk geldi ilk defa.
Hı hı.
Ayrı bir coşku, ayrı bir tadı var.
Evet.
O ama e, değişmeyen tek şey o pide kuyrukları, o sıcak yumurtalı tekli çiftli pidelerin kokusu.
Evet.
Harika bir gün.
Hangisi benim acaba? Oradan çıkacak.
Yani hangisi benim, hangisi şey?
Susamlı benimdi. Şu benimdi değil mi?
Evin küçük çocuğu değiliz ama gene <laughs> almaya gittik. Biz gidiyoruz yani.
Doğru. Doğru. Seni bir tanıyalım, ismin.
Ee, ben Alperen.
Alperen, sen öğrenci misin?
Yani evet, öğrenciyim.
Ne okuyorsun?
Ee, yani aslında ben mezun oldum. Gastronomi mezunuyum. Mutfak sanatları.
Evet, gastronomi.
Memleketim burası. Evet.
Oo, çok da farklı bir e, bölüm değil mi?
Yani evet, farklı bir şey var.
Hedefin nedir?
Ee, hedefim şu, yani şu an yurt dışında bazı bağlantılarımız var.
Hı hı.
Yurt dışında çalışmayı, Almanya'da çalışmayı düşünüyorum.
Daha önce gittin mi hiç yurt dışına? Yurt dışına? Bir Erasmus çok güzel.
Ee, ve Erasmus stajı yaptım. Aynen, Belçika'da.
Nerede? Belçika.
Ondan sonra e, döndüm, mezun oldum.
Hı hı.
Şimdi onları bekliyoruz.
Çok güzel.
İşlerimizin hallolmasını bekliyoruz.
İnşallah hedeflerine bir an önce ulaşırsın. Sana başarılar dilerim.
İnşallah, umarım. Ben de. İnşallah herkesin Ramazan'ı e, mübarek geçsin, güzel geçsin.
Ee,
Herkesin e, bereketli sofraları şey olsun, vesile olsun.
olsun değil mi? Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güzel.
Evet. Arkadaşa veda ettik. Ben, burası biliyorsunuz Şifa Hastanesi'ydi. Yozgat'ın tek özel hastanesi kapandı.
Karşı taraflar eski sanayinin olduğu bölüm TOKİ yapıldı ve oturuluyor şu anda. Farklı e, iş yerleri var. üç artı bir, dört artı bir, iki artı bir evler var. Şuradan Nohutlu'ya doğru bir bakışımız var. Evet, burada da yine TOKİ yapılıyor. Ee, şu karşıda görüyorsunuz. İnşaat devam ediyor. Hemen sol taraf şurada gördüğünüz İşkur binası, Yozgat İşkur ve Yozgat S G K Sosyal Güvenlik Kurumu. Burası e, bugünlerde biraz popüler tabii ki E Y T'lilerin uğrak yeri oldu. Ne kadar internetten de yapılsa insan illaki bir o ıslak imzayı görmek istiyor. Ben bu kağıdı verdim demek istiyor. Selamünaleyküm amca. Bir sohbet edelim mi? Öyle mi? Ra- Pideyi almışsın gidiyorsun eve. İyi. Afiyet olsun. Hadi hayırlı iftarlar. Ofis üstü burası. Görüntülenen yer. Ve evet. Yozgat denince çoğu kimsenin aklına gelen Yimpaş. Yimpaş'ın Yozgat'taki faal binası. Hava sert, soğuk. Ee, şimdi Kent Park'tan çıktık ve terminale kadar geldik. Yimpaş'ın oraya kadar geldik. Bu video burada son bulacak arkadaşlar. Şurada bir yerde keseriz artık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun.
Evet, farklı farklı iş yerleri var işte, görüyorsunuz.